Ve de sevgiler arkadaşlar. Hepinize çok güzel bir gün diliyorum. Umarım her şey yolunda gidiyordur hayatınızda, keyifli gidiyordur. Şimdi bugün sizlere tabii ki çok beklenen Yay burcunda yeni ay ve etkilerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz ayın yirmisinde Yay burcunda gerçekleşecek bir yeni ayımız var ve enerjisi gerçekten çok merak konusu. Ee, şu anda daha biz yeni ay enerjisine girdik. Aslına bakarsanız ay çünkü <clears throat> Yay burcunda olduğu için biz de yeni ay enerjisini yaşamaya başladık şimdiden. Ama ve lakin yeni ayımız ayın yirmisinde gerçekleşecek. Bakalım bize neler getirecek. Bugün sizlerle onu konuşacağım. Şimdi genellikle bunu e, yapmıyorum. Pek sık yapmıyorum ama burada bunu yapma <coughs> gereği duyuyorum arkadaşlar. Nedir o biliyor musunuz? <coughs> Size bir hikaye anlatacağım. Ee, ben çok çocukken e, çok güzel bir kitap okumuştum, Moby Dick diye. Ee, işte Moby Dick'le, Moby Dick bir balinadır. Koskoca bir gövdesi olan bir balinadır. Ve bir kaptanla mücadele içerisindedirler. İşte kaptan ömrü boyunca Moby Dick'i yakalamaya çalışır. Moby Dick kaptanın gemilerini yıkar vesaire. Hikaye böyledir. Ondan sonra en sonunda e, meğerse kaptan aslında en yakın arkadaşı olarak Moby Dick'i görür. Ve böyle bir hikaye, sevgi hikayesine dönüşür olay. Şimdi bakın, balinaların sudan çıkışları vardır. Tamam mı? Balinalar sudan e, çok nadir çıkarlar. Çok uzun zaman aralıklarında balinalar e, sudan çıkarlar. E, ve balinalar sudan çıktıkları zaman çok ciddi bir <clears throat> bugün sesime ne oluyorsa çok ciddi bir özgürleşme yaşarlar. Gerçekten öyledir. Hayal bile edemezsiniz. O kadar büyük bir özgürleşme yaşarlar ki geride her şeyi bırakıp uzun zamandır e, su altındayken bir anda su üstüne çıkarlar ve kendilerini özgürleştirirler. Bu özgürlük ve neşe hayali, zihinsel, duygusal engelleri kırarak e, inanılmaz bir içgörü verir balinaya. Şimdi bakın, Yay burcu yeni ayı böyle bir yeni ay. Hepiniz birer balina olup sudan çıkacaksınız demiyorum. Ama yay burcu yeni ayı böyle bir yeni ay. Bütün engellere ve kısıtlamalara rağmen çok ciddi bir mücadeleyle çıkış yolu bulmayı anlatıyor bize. Niye biliyor musunuz? Çünkü Satürn karesi var. İki tane Satürn karesi var. Hem Güneş'te ayın bir hem Güneş'te Satürn'ün bir karesi var, hem de ayın bir Satürn karesi var. Bir yandan da Mars çok hızlı, Venüs çok hızlı hareket ediyor Yay burcunda. Onlar da bize çıkışın anahtarını verecekler. Böylece koskoca bir balina suyun üstüne çıkıp özgürleşmeyi deneyimleyecek. Bütün engellerinden, tüm engellere rağmen kurtulmayı deneyimleyecek. Bunu hepiniz yapamayacaksınız. Çok özür dileyerek söylüyorum. Şimdi hep olumlu konuşuyorlar ya astrologlar. Çok iyisiniz, şahanesiniz, beş yıldızsınız, mükemmelsiniz. Hep herkese de pozitif e, boncuk dağıtıyorlar ya. Ben şimdi öyle olamıyorum. Çok özür diliyorum sizden bunun için. Benimle herkes konuştu. Çevremdeki herkes konuştu. Yani e, ama ben olduğum gibi olmayı tercih ediyorum. Böyle devam edeceğimi düşünüyorum. Çünkü başka türlü de rahat olamıyorum. Rahat olamayınca da bu sefer zor oluyor. O yüzden ben size olduğu gibi anlatmak istiyorum her şeyi. Bir çıkış var. Bir çıkış var ve bu çıkış bazı insanların yakalayacağı muhteşem bir çıkış olacak. Suyun üstüne çıkabilenler bu çıkışı yakalayacaklar. Evet, gelelim yeni ay Güneş kare açısına. Bakalım neler varmış. Güneş Satürn karesi karamsarlığa ve depresyona yol açabilecek testler ve zorluklar sunar. İstediğinizi elde etmekte ve hedeflerinize ulaşmakta zorlandığınız için egonuz zarar görebilir. Belirli görev ve sorumluluklar nedeniyle kısıtlanmış ve bunalmış hissedebilirsiniz. Bu karakteriniz için bir sınavdır. Şimdi yükümlülüklerinizi yerine getirmeye çalışmanız en iyisi olur. Aksi takdirde daha sonra sizi bir şekilde evren tekrar aynı noktaya getirebilir. Evde, okulda, işte zaman kısıtlamalarıyla veya diğer önemli görevlerle karşı karşıya kaldığınızda neşeli ve mutlu hissetmeyi bekleyemeyiz tabii ki. Şimdi çok fazla görev ve sorumluluk yüklenebilir. Engellerle karşılaşabiliriz, kısıtlamalarla karşılaşabiliriz. Bunu evde, iş yerinde, her yerde karşılaşabiliriz. Ayla kare açı yapması da duygusal anlamda Duyguları kısıtlar ve bunaltır, üzüntüye ve melankoliye, mutsuzluğa ve olumsuz bakış açısına yol açar. İlişki sorunlarına, sosyal beceriksizlik ve yalnızlığa neden olabilir. Başkalarıyla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak için e, giderek daha e, bağlantı kurmak giderek daha zor hale gelebilir. Hem duygusal kısıtlanmalar var hem de kimliksel kısıtlanmalar var. O yüzden bu kadar kısıtlanmanın altında da bir Mars enerjimiz var. Bir Venüs enerjimiz var ki bizi yukarılara taşıyor. Demek ki ne yapıyoruz? Kısıtlanmalar altında çıkıyoruz. Bunu herkes yapamaz. Çünkü bazı karakterlere uyabilecek bir özellik bu. Bütün karakterlere uyabilecek bir özellik değil. Yani herkese uyacak bir şey değil bu. Şu an benim anlattığım genel bir yorum. Ama bütün insanlara uymayacak. Aşağıda kalanlar ne olacak? Suyun altında kalanlar, suyun üstüne çıkamayanlar. Aynen kaldıkları yerden devam edecekler hayatlarına. Yani belki şimdi değil, belki başka zaman çıkacaklar. Olamaz mı? Belki şimdi bekliyorlardır. Anlamaya çalışıyorlardır. Sakince duruyorlardır. Hazır değillerdir. Belki de sonra çıkacaklar. Şimdi gelelim sabit yıldız etkileşimlerimize. Sabit yıldız etkileşimlerimize baktığımız zaman arkadaşlar, akrep takım yıldızının iğnesinin üzerinde yer alan açık e, renk bir yıldız kümesi olan Acumen M yedi Scorpii. Acumen kelebek, yani diğer adıyla kelebek kümesinin e, Aquelus, Aculeus'un e, eşlikçi kümesidir. M yedi yani Messier yedi aynı zamanda Batlamyus kümesi olarak da bilinir. Messier yedi ilk olarak birinci yüzyılda Yunan-Roma bilimci, gök bilimcisi Batlamyus tarafından yüz otuz yılında bir bulutsu olarak tanımlanmıştır. Şimdi burada Akümen yani Aqualus yirmi beş derece kırk sekiz dakika Yay burcunda yer alıyor. Mars ve Ay doğasına sahip, görme yeteneğini etkiler ve eğer olumsuz etkilenmiş bir gök cismi ile kavuşum halindeyse, ki burada öyle bir şey söz konusu değil ama kare açı var, veya gök cisimlerini olumsuz etkileyen kötücül bir gök cismi ile kavuşum halindeyse bir veya iki gözün kör olmasına neden olabilir. Gözlere çok dikkat ediyoruz. Karşıtlık da aynı derecede önemli görünmektedir. Evet. Messier yedi akrep.
Bu bir yıldız kümesidir ve konumu akrebin iğnesinin biraz üzerindedir. Bu yıldız yerliye, yani kişiye liderlik yeteneği, aşırı olumsuzluk, kronik teşhis konulması zor, muhtemel ciddi hastalık verir. O zaman diyoruz ki Akuel, Akuleus yani Akumen sabit yıldızı hastalıklardan bahsediyor. Bazı bir takım rahatsızlıklar söz konusu olabilir. Dikkat etmenizde fayda var. Ee, aynı zamanda liderlik özellikleri olduğu için, yöneticilik özellikleri de olduğu için ondan sonra bir dediğim gibi bu çıkış, yani bir balinanın çıkışı, ileriye atılışıyla ilgili bir gündemde yaratabilir bize. Yani Akumen bunu destekliyor. Bu balina çıkışını destekleyen bir yapıda şu anda hali hazırda. Ama e, sağlık problemlerine de dikkat etmekte fayda var diye düşünüyorum. Evet, Yay burcunda yeni ayımızın sonuna geldik. E, konuyla ilgili yazımı okumak istiyorsanız Yay burcu yeni ayını petekseyran nokta com'dan okuyabilirsiniz arkadaşlar, blog bölümünden. Güzel bir yazı hazırladık. Daha detaylı okumuş olursunuz. Daha fazla bilgi sahibi olmuş olursunuz. Tekrar söyleyeceğim. Bu Yay burcu yeni ayı birçok insan için hayatında çok ciddi bir kırılma noktası yaratacak. Ve biz bu kırılma noktalarını göreceğiz hep birlikte. Hepsine şahit olacağız. Üstelik zor şartlar altında ya da kısıtlanmalar altında bunlar yapılacak. Anlatabildim mi? Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.